Arkadaşlar yeni bir videoyla hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bolca sıkıldık ve kendimizi yine tabiatın içerisine attık. Serindere Kanyonu'ndayım. İzmit'e bağlı, İstanbul'a yakın bir yer. Şimdi arabayı şuraya park ettim. Buraya da park edebilirsiniz. Ama pek yer kalmamış. Normalde buraya park yasak diyorlardı. Park ücreti 10 lira. Burada da bir işletme var. Yine işletme içerisinde işte açma gözleme vesaire ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz yerler var. Aynı şekilde burada arkadaşlar kamp da yapabilirsiniz. Ben şimdi yavaştan yürüyeceğim. Yürürken de size bölge hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Yol güzergahında bir tane mağara var. Şu an saat 11-12'ye geliyor. Kanyonun uzunluğu 8 kilometre. Git gel 16 kilometre gibi bir mesafesi olacak. Eğer hava kararmazsa, çok geç kalmazsam tamamlamayı düşünüyorum. Eğer tamamlayamazsam da gidebildiğim yere kadar gideceğim. Önce size girişten bahsedeyim. Kapıyı kapatmışlar ama buradan rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Bugün pazar, o yüzden biraz kalabalık var arkadaşlar. Aile için uygun bir yer, gelinebilecek bir yer. Yol manzaralarıyla başlayayım, patika yolla. İlerleyen aşamalarda size bölge hakkında daha fazla bilgi vereceğim. Hadi şimdi size iyi seyirler.
Leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're.
Evet canlar, yol güzergahında böyle bir bina göreceksiniz. Devlet su işlerine ait özel bir şirket ama elektrik üretim şirketi. Buranın, yani size göstermek için geldim. Ben sol tarafından doğru ilerleyeceğim. Az sonra da bir tane tabela göstereceğim size. Onun sağ tarafından doğru giderseniz kanyona gireceksiniz. Eğer kanyona girmeyip sol tarafından doğru giderseniz o size bahsettiğim küçük bir mağara var. O mağaraya gideceksiniz. Şimdi bahsettiğim tabelaya geldim arkadaşlar.
Müflizdere Kanyonu yazıyor. Diyeceksiniz ki Müflizdere Kanyonu neresi? Bu Serindere Kanyonu'nun bir diğer adı da Müflizdere Kanyonu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yanlış hatırlamıyorsam 2400 kilometreye yakın bir yürüyüş parkuru düzenledi. Başarılı bir çalışma oldu. Bunlardan bir tanesi de Serindere Kanyonu. İnsanları doğaya, yürüyüşe özendirmek için parkurlar oluşturuyorlar. Ve Kocaeli yürüyüş grupları açısından da aktif bir il. Buranın güzel bir avantajı, konuşmanın başında dediğim gibi arkadaşlar, burası İstanbul'a yakın olduğu için ulaşımı kolay bir yer. <clears throat> Yol boyunca çok güzel manzaralar vardı, onu da söyleyebilirim. En sevdiğim meyvelerden bir tanesi böğürtlen. Biraz böğürtlen toplayacağım. Gezmişken doğanın nimetlerinden de faydalanmak lazım. Şu yoldan doğru yürüme vakti, istikamet mağara.
It's gonna cry, it's gonna cry.
Buradan bir ses geliyor. Bir bakayım. Oo. Arkadaşlar gezerken böyle bir şeyle karşılaştım. Kaplumbağanın kabuğunu parçalanmış. Muhtemelen güçlü bir hayvan ki yani böyle sert bir kabuğu parçalayacak. Ve içerisindeki et biraz yenmiş. Böyle patika bir yol devam ediyor. Şunu söyleyebilirim, yürürken dikkat etmek gerekiyor. Bazı yerlerde yol daralıyor ve zemin biraz kaygan. Taş zemin var. O yüzden gelirken buraya uygun ayakkabı almanızı tavsiye ederim. Kılık kıyafet konusuna gelirsek arkadaşlar, deniz ayakkabısı getirebilirsiniz. Ama mağaraya gelecekseniz yer biraz taşlık olduğu için biraz ayaklarınızı acıtabilir. O yüzden çift ayakkabıyla da gelebilirsiniz. Aşağısı için de deniz ayakkabısıyla gelin. Ben böyle spor ayakkabıyla geldim. Kılık kıyafeti rahat seçin. Yanınıza sırt çantanızı alabilirsiniz. Suyunuzu, ufak atıştırmalıklar alabilirsiniz. Kan şekerinizi dengeleyecek. Yol boyu şansınız varsa böyle böğürtlenlere denk gelebilirsiniz. Özellikle mağara yolunda çok fazla var. Aşağılarda çok yoktu. Hadi şimdi mağaraya girme vakti arkadaşlar. Evet, mağaranın girişi bu şekilde arkadaşlar. Oo, içeriden bağın içerisinden su geçtiği için bir de rüzgar sesi var içeride. İsterseniz buraya gelirken kafa lambanızı alabilirsiniz. Ben kafa lambamı arabada bıraktım. O yüzden telefonumu flash ile idare edeceğim.
Burası bana Maden Deresi'ni hatırlattı. Maden Deresi'ni de bildiğiniz üzere, eğer bilmiyorsanız da linki bırakıyorum arkadaşlar. Böyle mağaralar var. 1800'lü yılların sonunda yapılmış mağaralar bunlar. Tabii Maden Deresi'nden bahsediyorum. Bakın burada bir havalandırma açmışlar. Mağaralar 1800'lerin yılların sonunda yapılmış ve elle açılmış. O dönemde çinko, bakır, kalay aranmış. Ve bu şekilde havalandırma boşlukları olan bir yerde orası da. Biraz bana orayı hatırlattı. Arkadaşlar dediğim gibi 10-15 dakika sonra mağaraya gidebilirsiniz. Mağarayı gösterdim. Eğer gitmeye değer görürseniz tercih sizin. Yolları da gösteriyorum. Havayı da gösteriyorum. Manzarayı da gösteriyorum. Tabelanın oraya geldim ve bu sefer tabelanın sağ tarafından doğru yürümeye başladım. Şimdi dere yatağına gireceğim. Şuraya çok güzel. Yolun kenarında piknik yapan insanlar var. Gördüğünüz gibi çoluk çocuk yürünebilecek bir yer. Yukarıda da bir borudan geliyor bu su. Bu şekilde güzel bir görüntü oluşturmuş. Arkadaşlar eğer fotoğraf çektirmek isteyenler şuradan alt taraftan arkadaşın olduğu yerden fotoğraf çektirilebilir. Açısı güzel, ışık güzel. Şimdi arkadaşlar size bir noktadan bahsetmek istiyorum. Sol taraftan doğru bir dere akıyor. Bir de sağ taraftan doğru. Sol taraftan doğru gitmeyeceksiniz. Sağ taraftan doğru devam edeceksiniz. Onu söyleyeyim. Yolu karıştırmayın.
Yol dere boyu bu şekilde gidiyor. Şöyle küçük engebeler var. Bunları aşmak gerekiyor. Evet. Çoluk çocuk gelebilirsiniz ama buralardan çıkarken zor olur muhtemelen. İrili ufaklı şelaleler var. Yol gayet keyifli geçiyor. Evet arkadaşlar, görsellerde gördüğüm o dar alanlara geldik. Güzel bir görüntü var. Hala güneşi görebiliyorum. Bir iki saate muhtemelen güneş çekilir. Ama şu ana kadar kesinlikle geldiğime değdi. Hem de çok güzel bir spor aktivitesi oluyor benim için. Arkadaşlar, kanyonun 8 kilometre olduğunu söyleyen de var. 13-14 kilometre olduğunu söyleyen de var. Genel olarak böyle daralıyor. Gidebildiğiniz kadar gidebilirsiniz. Genelde gruplar yorulduğu yerlerden geri dönüyor. Ben de buraya geçmek istiyorum. Bazı yerler derinleşiyor ama tehlikeli bir yer değil. Birkaç tane yürüyüş grubuna denk geldim. Etkileyici bir yer.
Evet arkadaşlar, dere tepe gitmeye devam. O kadar çok yürüyüş grubu geldi ki. Yani cidden burası popüler yerlerden bir tanesi yürüyüş için. İnsanların neden yürüdüğünü şu anda daha iyi anlıyorum. Çünkü popüler olmayı hak eden bir yer. Hem İstanbul'a yakın, ulaşımı güzel. Ve yürüyüş parkuru olarak da ne çok zor ne çok kolay. Tam kıvamında. Tahmini bir 10-12 kilometre kadar yürüdüm. İleriye doğru gidiyordu. İsterseniz gidebilirsiniz. Tabii gitmek istiyorsanız biraz erken gelin. Genel olarak size manzaraları sunmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Gözünüz gönlünüz açılmıştır. Buraların anlık görüntülerini sosyal medya adresinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere her hafta düzenli olarak içerik üretiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.